Herkese Tokyo'dan selamlar. Bir arkadaşım beni başka bir arkadaşının restoranında özel bir yemek etkinliğine davet etti. Oraya gidiyorum şimdi. Sizi de götürmek istiyorum. Özel bir etkinlik olacakmış. Çok eğleneceğimizi söyledi. Ben de merak ediyorum. Hadi beraber gidelim oraya. Çok hoş, tatlı bir ambiyansı olan bir restorana geldim şimdi. Arkadaşım beni karşıladı. E, ayakkabılarımızı dışarıda çıkardık. Ve böyle e, kare bir masanın etrafına herkes dizildi. Şimdi hazırlıklar yapılıyor. E, bize böyle bazı sunumlar yapılacakmış. Sonra yemeklerin tadına bakacağız. Böyle biraz interaktif bir yemek e, organizasyonu düzenlemişler. E, soya sosu e, firmasından bir yönetici de buraya gelmiş. O da böyle bir sunum yapacakmış. Yemeklerin tadına bakacağız ve ondan sonra fikirlerimizi söyleyeceğiz. Karşıda gördüğünüz şefimiz. Bütün yemekleri o hazırlıyor. Çok genç bir şef. Birer tane içecek e, bize verdiler. Ben ginger ale istedim. Bu arada tabaklarda görülen taze tutulmuş, daha bugün henüz yakalanmış bir balık. Ben ilk, ilk defa yiyeceğim bu balığı. Balığın ismi e, Sheep's Head Fish diye geçiyor. Şöyle şeye bakıyorum, internete bakıyorum. Şu tarz bir balık yiyeceğiz şimdi. Şöyle göstereyim size. Tabakta böyle taze olarak pişirmeden, yani soslar eşliğinde carpaccio olarak yiyeceğiz şimdi.
もともとあの醤油として作られてるんじゃなしに、あの鎌倉から高野山に来て、高野山から金山寺行って、金山寺から和歌山。
Bir soya firmasının sahibi bize soya sosunun tarihini anlatıyor. Ben bilmiyordum.
で、え ー、これに関わってい る 人物 があのこの工藤国師っていうで、ここに北条政子の実えー、実朝公のですね、結構歴史 上で出てくる、教科書に出てくるような重 要 な人物が出てくるっていう。
Soya sosu sekiz yüz yıl önce ilk defa Çin'de yapılmaya başlanmış. O e, miso bitkisi kaynatılırken buharıyla üstünde biriken yağ tabakasından da soya sosu yapılıyormuş. Ben bunu ilk defa duyuyorum. Yani ben miso Japonya'da ilk e, bulundu, e, işlenmeye başlandı diye düşünüyordum ama aslında Çin'den gelmiş ilk defa.
で、そこに、えー、そこ、こういうところから醤油始まったっていう、もし、実朝 公が暗殺さ れてなかったらどうなってたんや ろうと僕いつも 思うんですけどね。僕は醤油の始 ま りの始まりや。
Miso ile birlikte de soya sosu gelmiş tabii ki ve yemeklerde kullanılıyor şu anda.
で、えー
Yemekler gelmeye devam ediyor. Bu arada e, ördek eti geldi. İşte böyle balıklı bazı mezeler falan geldi. Artık hepsini yiyemiyorum çünkü çok fazla şey geliyor. E, et zaten yemiyorum biliyorsunuz. Artık özür dileyerek e, karnımın doyduğunu söyledim. Birazdan tatlı gelecek. Tatlıyı bekliyorum ben de. Ama çok eğlenceli, çok güzel bir ortam var ve burada devamlı e, aşçı işte yemekleri burada herkesin önünde yapıyor ve insanlara böyle gece boyunca sunum yapıyor. Çok da lezzetli görünüyor her şey. Ben de insanlarla, yanımdaki insanlarla sohbet ediyorum. Herkes Japon. Çok tatlı insanlar.
まあ、どっち行きましょう。これは醤油の始まり。これは、そうじゃ
Ufak bir test yaptılar herkese. Ee, en çok soru bilenler de birer hediye kazandı. Ben çok soru bilmedim. Çok az soru bildim ama taş, kağıt, makas oyunu oynattılar en son. Ben de kazandığım için bana da bir hediye verdiler. Makas yaptım ve bir sürü insanı eledim. Hiç tüketmediğim <laughs> halde durup dururken bir tane e, tütsülenmiş soya sosum oldu. Hediye, özel üretilmiş. Bunu evde gittiğimde kullanacağım. Çok mutlu oldum durup dururken. Bu arada en son tatlılarımız geldi. Şimdi tatlılarımızı yiyeceğiz. İlk defa sütlü bir e, tatlı. Üzerine de e, soya sosundan yapılmış bir e, özel süsleme sos koymuşlar. Çok ikisini bir yakıştıramadım açıkçası. Yani sadece bu krem tatlıyı yemeyi tercih ederim. Çünkü soya sosu aslında çok tuzlu, e, bir fermante edilmiş bir tadı olduğu için tabii ki tatlıyla beraber pek gitmemiş. Ama yine de ilk defa böyle bir şey yiyorum. O yüzden de Böyle bir şey yediğim için de bana ilginç geldi şu anda. Tadına bakıyorum tabii ki. Restorandan şimdi çıktım. Artık yavaş yavaş eve dönüyorum. Saat dokuz buçuk oldu. E, altı, altı buçuk gibi başladı restoranda yemek. E, herkes önce birbiriyle tanıştı. Çünkü genelde birbirini tanıyan, işte üniversiteden arkadaşı olan veya işte iş yerinden arkadaşı olan insanlar bir araya toplanmışlar. Herkes kendi tanıdığı birisini çağırmış. Ve böylelikle genelde birbirini tanıyan insanlardan oluşan küçük bir toplulukla birlikte yemek yedik. Herkes Japondu. E, sadece ben ve bir de bir kişi daha e, arkadaşımın e, Türk arkadaşları olarak davetliydik. Çok keyifli bir akşam geçirdik. Herkes birbiriyle sohbet etti. E, işte benim burada ne yaptığımı sordular. Herkes teker teker. E, işte neden Japonya'ya geldiğimi sordular. İşte burada ne iş yaptığımı anlattım onlara. Japonya'ya seyahat amaçlı geldiğimi, sonra burayı çok sevdiğimi ve burada yaşamak için işte planlar yaptığım, neler yaptığımı anlattım. Çok mutlu oldular. Japonlar Türkleri çok seviyorlar. E, Türklerle bir uzun bir geçmişimiz olduğunu ve Türklerin de Japonları çok sevdiğini, kültürlerin yakın olduğunu iyi biliyorlar. O yüzden böyle çok sıcak, güzel bir sohbet oldu. Bu arada yemek genelde böyle deniz ürünleri üzerineydi. Ee, işte çiğ balık vardı böyle carpaccio şeklinde, yani böyle marine edilmiş. Ee, soya sosuyla bütün yemekler hemen hemen servis edildi. Ee, işte yemekteki servis edilen e, soya sosunu da burada Japonya'da soya e, sosu üretimi yapan şirketlerden bir tanesinin patronu e, getirmiş kullanılan soya sosunu. Biraz böyle sponsor gibi olmuş. Hatta soya sosunun tarihini anlattı bize. İlk başta Çin'de bu miso'dan, işte miso'nun üzerindeki biriken yağ katmanından elde edildiğini falan anlattı. Sonra Çin'de keşfedildikten sonra Japonya'ya nasıl getirildiğini ve Japonya'da nasıl benimsendiğini anlattı. Türkiye'de birkaç tane işte Japon restoranıyla da eee, şey yapıyormuş, çalışıyormuş, onlara ürünler veriyormuş ve Türkiye'ye tekrar gelmek istediğini ve soya sosunu biraz daha tanıtmak istediğini Türkiye'de, bunlardan bahsetti. Sonra bir e, yarışma yapıldı. İşte bilgi yarışması gibi. E, bilgi yarışmasında en az e, cevabı bilenlerden bir tanesi bendim. E, iki kişi e, Üç, iki kişi iki tane cevap bildi. Dört tane soru soruldu. İki kişi iki tanesine doğru cevap verdi. Onun dışında geri kalan çoğunluk da sadece bir soruya doğru cevap verebildi. Ben de sadece bir tane soruya cevap verebilmiştim. Sonra soya sosu fabrikasının sahibinin elinde de iki tane hediye soya sosu ürünü vardı. Onları hediye etmek istiyordu. Çoğunlukla bir tane cevap, doğru cevap verebildiği için aramızda taş kağıt makas oynadık. Ee, taş kağıt makasta da kazananlardan bir tanesi bendim. Bir kişi daha kazandı. O kadar insan arasında hiç beklemiyordum. Sonra tütsülenmiş soya sosu, özel yapım böyle bir hediye verdiler bana. E, nerelerde kullanabileceğimi sordum, nasıl tüketebileceğimi sordum. Bazı tavsiyelerde bulundular ama ben de internetten araştıracağım. E, ve özel üretim tütsülenmiş soya sosumu artık yemeklerimde böyle arada bir kullanmayı düşünüyorum. Güzel sohbetler oldu. E, içkilerimizi içtik, yemeklerimizi yedik. Bu arada ördek eti e, vardı. Ben dedim ki bunu yiyemeyeceğim, çok özür dilerim. Aşçıdan da çok özür diledim. E, onu yiyemeyeceğimi söyledim. Hiç sorun değil dediler. Hiç dert etmediler. Sonra işte bir tane tatlı geldi. Yalnız üzerine soya sosundan e, böyle ağır bir sos yapmışlardı. O pek hoşuma gitmedi açıkçası. Yani ben öyle bir tatlıyla soya sosunu zaten tuzlu bir şeyi tatlıyla kesin, kesinlikle düşünemiyorum açıkçası. O yüzden de onun sadece <laughs> beyaz kısmını yedim, soslu kısmını kenarda bıraktım. Böylelikle yemek bitmiş oldu. Restorandan çıktım. Herkes çok e, kibardı. Çok güzel uğurladılar. Şimdi eve gidiyorum. Tren istasyonuna yürüyorum. Trenle eve döneceğim. Böyle güzel, ilginç bir akşamdı. Çok teşekkür ediyorum şimdiye kadar seyrettiğiniz için. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.